Merhaba. Yamaha olarak showroom'u ayağınıza getiriyoruz ve şimdiki modelimiz Tenere yedi yüz. altı altmış Tenere kullanıcıları bilirler. Bu modelimiz gerçekten efsane bir modeldi ve sürekli olarak kullanıcılardan geri bildirimler alınıyordu. Yamaha olarak bu kullanıcılardan aldığımız geri bildirimleri güzel bir şekilde alt alta sıraladık, beklentilerimizi netleştirdik ve ortaya muhteşem bir motor yarattık. Sizlere Tenere yedi yüzdeki özelliklerin belli başlı olanlardan biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tenere yedi yüzde görmüş olduğunuz gibi her şey tepeden tırnağa baştan yaratıldı. Burada harika bir far tasarımı görüyorsunuz. dört tane L E D aydınlatmadan oluşan farımız gece sürüşlerinde mükemmel görüş sağlıyor. Aynı zamanda eşi benzeri olmayan bir görünürlük sağlıyor. Bunun yanı sıra yeterli bir ön camla çok rahatlıkla sizi rahatsız edebilecek olan her türlü dış olumsuzluklardan korunabiliyorsunuz. Bu motosiklet ortaya çıkartılırken enduro sürüşlerindeki beklentiler düşünüldü bu, ve buna uygun bir şekilde motosiklet baştan yaratıldı. Örneğin ön taraftaki bar, buraya herhangi bir şekilde kamera bağlamanız, G P S bağlamanız için düşünüldü. Ön tarafın hafifçe sallanabiliyor olması ön taraftan gelen titreşimlerin plastik aksamlara zarar vermemesi için düşünüldü. Elcik korumalar off-road sürüşlerinde maksimum faydayı yakalamanız adına tasarlandı. Tenere yedi yüz modelimizde tamamen yarışlardan, yarış teknolojimizden, yarış ruhumuzdan ilham alınarak geliştirilmiş, uygulanmış olan bir amortisör sistemi var. Ön ve arka tarafta tamamen ayarlanabilir, çok geniş çalışma aralıklı amortisörler bulunuyor. Bu amortisörler sizi asfalt sürüşlerinde olduğu kadar zorlu off-road sürüşlerinde de maksimum konforla, güvenlikle bir noktadan bir noktaya taşımaya hazır olacaktır. Bu motosiklet üzerinde gelen Pirelli S T R Rally lastikler asfalt sürüşlerinde ve enduro sürüşlerinde maksimum performansı göstermesi için tasarlandı. Gelelim Tenere yedi yüze can veren motora. Tenere yedi yüz üzerinde M T sıfır yedi bazlı bir motor bulunuyor. Tepeden tırnağa aynı olduğu düşünülse de aslında Tenere yedi yüz için ufak tefek bazı oynamalar söz konusu. Örneğin Tenere yedi yüzün asfaltta olduğu kadar Enduro'da da, da çok daha rahat kontrol edilebilmesini sağlamak adına torku biraz daha düşürüldü. Torkunun düşürülmüş olması sizin çok rahatlıkla düşük hızlarda motosikleti üst viteslerde bile kontrol edebilmenizi mümkün kıldı. Bu motosikletin tasarımında çok küçük detaylar düşünülmüş durumda. Motosikletin çıkıntılı herhangi bir noktasının motor kısmında olmadığını göreceksiniz. Yani off-road sürüşlerinde herhangi bir şekilde düşme söz konusu olduğunda bu motosiklet tamamen en az hasar alacak şekilde tasarlandı.
Bu motosiklet üzerine oturduğunuz zaman hissedeceğiniz şey sanki çok uzun yıllardan beri motosikleti kullandığınız hissi olacaktır. seksen yedi buçuk santimlik sele yüksekliği sizi her türlü yol şartında çok konforlu bir şekilde taşımak adına tasarlandı. Bu motosiklet sizi dünyanın bir ucuna götürmek için tasarlandı. Bundan dolayı da kapatabilen A B S dışında başka herhangi bir elektronik destek bulunmamakta. Bu motosiklet için spor ve seyahat paketi altında iki ayrı aksesuar seçeneği bulunmakta. Detayları MyGaraj uygulamamızda bulabilirsiniz. MyGaraj uygulamamızda hayaliniz olan motosikleti yarattıktan sonra size en yakın bayimize gidebilir, Kando ruhunu hissederek hayalinizdeki motosiklete kavuşabilirsiniz.